Mustafa biraz toprağı hafif. Oradan çıkabilirsin. Bizim gelen misafirlerimizin çoğunluğu şehir dışından ve yurt dışından gelen misafirlerimiz. Biz de onlara Adana'nın tanıtımıyla beraber kebaplarımızın lezzetlerini tattırıyoruz. Mesela atıyorum e, bunun çevre illere giderek veya Adana'nın güzellik görülecek yerleri. Mesela şu an Adana'dayız. Adana'nın Karahisarlısı'nda e, neydi? Kapıkaya Kanyonu'ndayız. E, buradan önce Adana Aladağ'daydık. Aladağ'da Küp Şelalesi'ndeydik. Andırın'a gittik. Kanlıböget diye bir e, yerimiz var. Güzel görülmesi gereken bir yer. Onları tanıtıyoruz. Onlarla beraber kebaplarımızı yapıyoruz. Kendimizi e, misafirlerimize Adana'nın güzelliklerini tanıtıyoruz. İşlerimiz biliyorsunuz e, bir yıllık Covid dolayısıyla biraz bir hafifledi. Ondan dolayısıyla biz de böyle bir şey düşünerek hem Adana'mızı güzelleştirmek hem de Adana'mızı gerçekten e, güzelliklerini ön plana çıkartmak için tüm kullandığımız sosyal medyalarda milyonlarca kişi. Mesela e, Ayrı bir platformda olan bir sosyal medyamız var. Sadece bir ayda görüntülememiz on yedi milyondan fazla. Yani o derecede o, e, o derecede izleniyor ve insanların bu hoşuna gidiyor. O insanların hoşuna gittikçe ben de insanları mutlu etmeyi seven birisiyim. Milyonlara hitap ediyoruz. Adana'nın güzelliklerini tanıtıyoruz. Ben iki hafta önce gittim Aladağ Küp Şelalesi. Mesela Adanalı insanlarımızın bile bilmediği bir yer. Mesela insanların hepsi ya çok güzelmiş, benden sonra adres isteyen, benden konum isteyen, nasıl gidebiliriz diye soran aşırı şekilde fazla. İzleyen misafirlerim hepsi oraya gidip bana fotoğraf atıyor. Abi senden sonra geldik, çok teşekkürler, burayı gördük diyerek sevinmeleri beni mutlu ediyor. Şimdi normalde bunu böyle yapması gibi, tanıtması gibi bu manzaraya karşı eşliğinde bunlara bir de yemesi ayrı bir güzel oluyor.
E abi ben koskoca ateş yaktım, sen bir bunu yapamadın mı?
Kardeş kaburganı yaptım, lokmanı yaptım. Şimdi boru kebabı kaldı. Boru yapacağım. Şişi verirsen bunu da saplayayım, bitsin artık. Kartondan mangal yaptık ve onun üzerinde boru kebabımızı pişirdik. Şimdi lokmalarla kaburgaları atacağım. İnanmayan arkadaşlar vardı. Konuşabilirler kameraya karşı.
Konuş Deniz.
Çok sıcak buraya.
Evet, kaburgamızı çevirmeye gidiyoruz.
Şu an anlatmak istediğim neydi biliyor musun?